Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar, umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizlerle beraber efsane güzel bir kasamızla beraber karşı karşıyayız canlar. Şöyle hepinize hoş geldin deyip öncelikle bir kanala abone olup videoya bir like atmanızı isteyeceğim. Ardından hemen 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 hemencicik ardından satın almaya başlayacağım. Hatta şöyle içimden 16'dan güzel bir ödeme alacağımı düşünerek hatta direkt 16.000 liradan satın alımımı gerçekleştirdim. Şöyle nasılsınız deyip olaya devam etmek istiyorum. Umarım şu anda güzel bir kazançla şu kasamızı toparlar. Burayı terk-i diyar eyleriz arkadaşlar. Bakacağız. Yüklememizi BT1'e yaptık arkadaşlar. Oynamış olduğumuz tüm güvenilir siteleri YouTube profilimizdeki daha fazlası bölümünde görebilirsiniz. Orada 250 TL'den 2000 TL'ye kadar hoş geldim deneme bonuslarını kullanabilir. Sizler de gönül rahatlığıyla şanslarınızı oynadığımız siteler üzerinde değerlendirebilirsiniz diyorum. Bu arada Telegram grubumuzu açtık arkadaşlar. Telegram grubumuz artık aktif. YouTube profilimizde daha fazlası bölümünde Telegram adresimiz de var. Orada herhangi bir siteyle ilgili bir sorun yaşarsanız veyahut ya da bir şeyler konuşmak isterseniz, sohbet muhabbet etmek isterseniz hepinizi yeni Telegram, yani Telegram kanalımızda açık olan, yani sohbete açık olan Telegram kanalımıza bekleriz arkadaşlar diyorum ve hızlısından bir şekilde devam ediyorum. Hedef büyük baba, hedef güzel bir hedef. Kemal'in bir lafı var. Hedefe varmayan mısrak utansın. Kısrak utansın. Anasını sattığımının dedesi. Hani biz ne zaman para kazanacağız senden ya? Hani bizi burada sinir krizine sokuyorsun yani. Ben de anlamıyorum ki birader. Ben de anlamıyorum. Bir 16'dan daha alacağım ya. Bir 16'dan daha alacağım. Artık yeter yani. Bir ödeme yapsın. Çıldırtacak yoksa beni bu oyun. Bugün bir sinir krizlerine sokacak. Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. Güzel ekran açtın. Patlar şişe şişe Bontega Arabik haş haş hokka. Güzel. Başlangıçta 3 çarpan yine. Az önceki el gibi 3 çarpanla başladık. 16 binlik satın alımda ay sadece 3 çarpan mı var diyecektim. Demek ki yokmuş. Güzel. Başlangıcımız tatlı oldu. 13 çarpan 8 spin olur. Yani bir fonksiyon yapabilirsen bence güzel bir ödeme yapabilirsin diye düşünüyorum dedeciğim. Ha, en azından geçtiğimiz elin zararını falan çıkarsak tatlı olur yani, anlatabiliyor muyum? Bir önceki elin zararını çıkarsın. Şunlardan biri üçlü insin ya da mavi kupa insin. Anasını satayım yani, ekranlar devam edecek ekranlar aslında. Lay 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 lay. Bu adımda belki kasa bile katlayabiliriz yani. Çat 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 patlat. Ha? Ağzına sıçarım. Taşları da ver. Taşları da ver be. Mavilere bak. Güzel güzel güzel. Tatlı. Güzel bir ilerleyişimiz söz konusu arkadaşlar. Hala kanala abone olup videoya bir like atmadığınızı görüntülemekteyim. Atmadığınızı. Sarılar tek mi kalsın be aşkım? Vallahi sarılar tek mi kalsın be gülüm?
Vallahi kalmasın. Güzel. Çarpan güzel oldu lan. Mükemmel bir çarpan oldu. Olur olur. 25-27 çarpan. Selamun kavle. Diğerinin zararında çıkardık arkadaşlar. 3 spinde hani 50.000 TL ödeme alabilir miyiz bilmiyorum ama finalde eğer şuranın sonunda 50.000 TL gibi bir ödeme daha yaparsa kasamızı katlamış bulunmakta olacağız ve videomuzu sonlandıracağız artık yani. Kasayı katlarsam kaçarım arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Yeşiller gelir. Sarılara zor bir ihtimal veriyorum. Güzel. Tatlı bir ödemeyle başladım. Bir süper scatter'a girmenin vakti geldi bence artık. Ya dede lütfen ama ya. Lütfen ama ya. 15 30 45 60 15 30 45 60 400x. Yapar mı kızlar? Bence yapması lazım ya. Sonuçta para bağlıyoruz anasını satayım. Nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. Güzel bir ödeme istiyoruz ama dedem de ısrarla ödeme yapmamak için gayret gösteriyor yani. Ne diyeyim? Ne diyeyim şimdi? 3 çarpan var yani. Köşede bir tane bir el ödeme yaptın yani. Dede bizi sinir krizine sokma. Onda zaten bir önceki el almıştın bizden. Bizden aldığını geri verdin. Şimdi geri mi alıyorsun? Ne olacak beyler? Hay Barbie'ler. Yine bir gerginlik seziyorum ha. Yine gerginli ortamlar. Ah ah dünyası bataydı diyor ya arkadaşlar. Şimdi bak. Şuradan bir tane satın alım yapacağım, tamam mı? Bence zor olmamalı. Güzel bir ödeme yapar diye düşünüyorum. 20.000 liralık süperden bir satın alım yaptım. Umarım pişman olmam. Çokça söylediniz, dediniz ki ay Özgür dediniz. Bu oyunun süperinden al dediniz. Aldım arkadaşlar, hadi buyurun. Nedense farklı mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. Evet dedem. Evet dedeciğim. Yani güzel çarpanlar bekledikçe sen hani çarpan atmıyorsun ya, böyle sinir krizlerine giriyorum ya. Hani bu oyunda 500x'ler falan var, ne bileyim 1000x'ler yok, 1000x yok da yani 500x falan var falan filan var. Yani sen böyle yapınca yemin ediyorum şu oyuna tamamen müdahale ederek devam edesim geliyor ya. Hani anasını satayım. Biz buna para bağlıyoruz ya. Bizimki de para, anasını satayım ya. Uzat lan. Hiçbir şey ödemedin, uzat lan.
Sokayım. Tövbe tövbe. Milletin dediğine neye bakarsan salak mısın sen Özgür? Anlamıyorum ki ben seni ya bazen. Bir bırak, millet zaten biliyorsa zaten kazanır anasını satayım yani. İstemeyin arkadaşlar. Bir daha süper spinler alım istemeyin. Vallahi çıldırırım bak. Can sıkıyor ya. Oyun yemin ediyorum bazen can sıkmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Israrla ekran almamaya gayret gösteriyor. Vallahi yüksekten farm atacağım ya. Sokarım böyle işin içine birader. Yanlış anlamayın yani, artık koyacağım geçeceğim yani. Sadece spin'e koyacağım ve spinden devam ettireceğim. Başka hiçbir şey yok. Alım alım yok ya. Bu oyuna alım yakışmaz yani artık. Şuna baksana anasını satayım. Yani böyle dümbükçe bir iş yok ki yani. Hani şu ekranların yani şu alımın karşılığı şu olmamalı. En azından 1000x ödemelisin yani. Dışarıda yine kutlamalar var. Arkadaşlar burada çok fazla futbol maçı yapıldığı için ya da ne bileyim bu tarz şeyler düzenlendiği için kutlamalar çok fazla oluyor. Bir de bugün pazar lan. Allah bilir neyi kutluyorlar anasını satayım. Ödeme kanka ya. Zaten hani bu saatten sonra ödesen de bir şey değişmeyecek yani. Ne yapacaksın? Kaç tane mor atabileceksin ki yani en fazla? Ne yapacaksın arkasına bana? Bir şey getirmeyeceksin. Nedense farklı mazlumun aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. 16.000 liradan satın alımı gerçekleştirdik. Hadi bakalım. Son umudumuz ya. Dedi hani son umudumuz. Başka paramız yok yani, anladın mı? Hani almak istesen başka paramız yok. Oynamamızı istiyorsan başka paramız yok. Yani ona göre bir şeyler çizersen bize mutlu oluruz ya. Çünkü az önceki 20 binlik alım vallahi bütün tadımı tuzumu kaçırdı ya. Hani açık konuşmak gerekirse harbiden bütün tadım tuzum kaçtı yani. İki çarpan atıyor hala, çıldırırsın ya. Vallahi iki çarpan atıyor, billahi iki çarpan atıyor ya. <laughs> Hani ben küfür etmeyeyim de kim küfür etsin arkadaşlar yani şu anda. Hani ben daha artık konuşulabilecek bir kelime haznesi olduğunu düşünmüyorum. Yani daha ne diyeyim ya? Hani hangi küfürler seni mutlu eder, hangi sövme tarzı seni mutlu eder bilmiyorum ki ya. Şuna bak anasını satayım. 2000 lira ödemedi ya. Ödemiyorsun ya. Lanet olsun ki ödemiyorsun ya. Arkadaşlar ben gidiyorum. Kanala abone olup videoya bir adet like atmayı unutmayın canlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani oynamayın ya. Sokarım böyle oyunların içine kanka. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.